Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu, patatesli, havuçlu bezelye yemeği yapacağım. Bol baharatlı ve lezzetli olacak. Malzememe gelirse eğer, küp küp doğradığım havuç bir kase, 5 tane orta boy patates, tavuk göğsü doğradım, çok az. Yazdan koyduğum bezelyem var. Bir tane de soğanım ve salçam, sıcak suyum var ve baharatlarım var. Dilerseniz başlayalım. Ocağımı yaktım. Bir miktar yağ koydum. Daha sonra soğanımı alıyorum. Ben soğanı tam öldürmeyeceğim. O yüzden patatesimi de ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Havucumu da ekleyeceğim. Çok lezzetli oluyor. Bunun yanına güzel bir pirinç pilavı yapabilirsiniz. Daha sonra tavuk göğsümü. Bunların hepsini bir harmanlayacağım. Bunları harmanladıktan sonra salçamı ekleyeceğim. Salçamı da iyice yaktıktan sonra en son bezelyemi. Ben bunu yazdan dolabıma atmıştım. Elime hazırca geliyor. Böyle rengarenk bir yemek oldu gördüğünüz gibi. Her vitamin kaynağı var içinde. Daha sonra tuzumu ekliyorum. Olmazsa olmaz karabiberimi.
Kekiğimi ekliyorum arkadaşlar. Hafif de kimyon ekliyorum. Kimyonu çok az ekliyorum. Sadece tat versin. Baharatlarını ekledikten sonra ılık suyumu ekliyorum. Benim çocuklarım bu yemeği çok seviyor. Küçük oğlum hatta bunun adını gökkuşağı yemeği koydu. Çünkü çok renkli olduğu için. Evet. Suyunu da yeteri kadar ekledikten sonra yemeğimi pişirmeye bırakıyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Ağır ağır pişsin. 20-30 arası pişireceğim ben yemeğimi. Ağır ağır pişen yemek her zaman lezzetli olur. Birbirine tatları geçer. O yüzden pişmesini bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tavuklu bezelyeli yemeğim pişti. Bunun yanına ben pirinç pilav yapacağım. Yanında servis edeceğim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi bekliyorum. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer kanalımı beğendiyseniz takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.